あっ。<music> Neredesin sen bu saate kadar? Neredeyim? Buradayım işte şekerim. Bırak şimdi şekerimi geri. Bıraktım zaten. <gülüyor> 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 ne sır Ne saçmalıyorsun? Ne gece gece? Yok bir şey yok tamam. Bana bak. Hı. Hmm. Alkol mu aldın sen? Yok vallahi bir şey içmedim. Ha. Fiyatlar karıştırıyorsun gibi geldi ama hmm. neyse. Nergis. Kız bana mı? bak. kaç zamandır çuf çuf yapmıyoruz ya. Bir çuf çuf yoksa. Şimdi çuf çufumuz çufa. Çuf. çuf. Sen treni çoktan kaçırdın. yattı var. Çocuğu yaptı. Tabii o. var. Mırmırlanma bana. Mırmırlanmıyorum. Tamam. Bir şey söyleyeceksen yüzüme söyle. Ne söyleyeceğim yüzüme? Derim seni de Allah Allah. Çocuğu yaptı ya. Otası bir yalakları olmaz tabii ona sonra. Biz ne yapalım? Gece ya. Senle mi uğraşacağım? Uğraşma. Kapımız gibi çöktün üstüme. de biraz ileri yer mi yok? Nereye çıkacak? Şey bak. Ne diyecek? Tamam Tamam. thank mm -hmm. you Hizabı, hizabı bozuyorsunuz ya hop. Hopla. Hopla al geri al. Al al gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Hop hop. Sunuyorum. İstanbul'da bir araca konan bomba patladı maddi hasarın oluştuğu patlama çevrede paniğe yuvarıyor İstanbul'a ayılar bastı ya, ya. ulan, su kongresinde kuraklık ulan çekirken, şeytan su diyor al plakasını bul adresini git evine indir camını çerçevesine beyefendi insanları tanımaya çalışmalıyız eğer tanırsınız onlara kötülük besleyemezsiniz oldu gözlerim doldu şu sağda bir yerde, müsait bir yerde inelim lütfen. Ben Reşat Satmaz. Personel servisinden Aynur Hanım'la randevum vardı. Personel servisinde Aynur Hanım diye biri yok ki. Daha dün konuştum. Personel servisinde Taceddin Bey var. Aynur Hanım diye biri var. Ama o genel müdürümüzün sekreteri. Tamam o işte, o. <laughs> Aynur Hanım, Reşat Sapmaz Bey e geldiler. Sizinle de randevusu varmış galiba. Anladım efendim. Buyurun efendim, sizi bekliyor. En üst kat. Hoş geldiniz Reşat Bey. Muhittin Paşa'dan değil mi? Muhittin Paşa. Muhittin Paşa. Genel müdürümüzü aramış, sizin geleceğinizi söylemiş. Ee, buyurun lütfen. Bir şey alır mıydınız? Orta şekerli bir kahve lütfen. Bir orta şekerli Türk kahvesi gönderir misin? Ben biraz müsaadenizi rica ediyorum Yaşar Bey. Estağfurullah. Sizin gibi yetenekli bir elemanı bulmamız bizim için ne büyük bir şans. <laughs> Gerçekten de büyük bir şans. Maaşınız 10.000 bin Aa, başlangıç için hiç de fena değil. <laughs> İsterseniz detayları akşam yemeğinde konuşuruz. Baş başa. Memnuniyet. Kusura bakmayın Reşat Bey biraz bekledim. Ee, buyurun lütfen. İsterseniz bir sayın. Bu şey mi? 10 ee, bin yeteli. Bu elma... Ya... Yani, 10 bin yeteli. Muhittin Paşa ile öyle konuşmuştuk. Anladım. Anladım. Başka bir arzunuz? Ee, bir akşam yemeği... Ee, Anlamadım. Yani... Karnınız mı acı? İsterseniz size pizza icad ederiz. Yok yok, yok. Sadece... karnım sağ olun. Ee, Bir de imza rica edeceğim. Tabii ki resmi bir şey değil. Kayıtlarımız için yeterli. Tabii efendim. Gerekiyorsa. Efendim. Nasıl? Ha? Öyle mi? Yollayın beyefendiyi de yukarı. Aşağıda Muhittin Paşa tarafından gönderildiğini söyleyen bir bey daha varmış. Yani nasıl? Ben bu işten hiçbir şey anlamadım Reşat Bey. Ben de anlamadım. Bu durumda biraz beklesek iyi olacak. Aynur Hanım. Evet. Ee, ben Yeni Kuvacılar Derneği'nden geliyorum. Muhittin Paşa genel müdürünüzle görüşmüştü. Ah. Siz ikiniz tanışıyor musunuz? Hayır. Hı. Bu durumda her ikinizi de genel müdürümle görüştürsem en doğrusu olacak. Bu iş biraz karışık. Takdir ederseniz ki Muhittin Paşa ile bir kere daha görüşmeden beş kuruş para ödemem. Efendim? H hemen arayalım. Buyurun. Bir dakika. Sizin telefonunuzdan değil, sekreterim derneğinizin kayıtlı olan numarasından arıyor şimdi. Efendim, ben iş için başvurmuştum, personel servisinden çağırdılar, geldim. O isimli bir dernek kayıtlı değilmiş Müdür Bey. <laughs> ya, şimdi şöyle oluyor, derneğimiz daha yeni olduğu için kayıtlara geçmemiş olabilir. Müdürüm ben dernek falan bilmiyorum, ben iş için başvurdum, personel servisinden çağırdılar, geldim diyorum. Biz en son geçen ay eleman olduk, bir daha da böyle bir talebimiz olmadı. Ya bıraksana ya. Ama. Kimsin sen kardeşim işimizi bozdun? Pardon? Bu işi yapanlar arttı diyorum son günlerde. Onu tam da parayı alacaktım. Allah Allah ne diyorsun kardeşim? Git işine. Kardeşler. Biraz gelir misiniz? Nereye? Bir şey yokmuş yokmuş yok. Bir şey yok, bir şey yok. Bir dakika nereye siz mi? Selametin için o adamdan uzak dursa niye dersin? Kimmiş o adam ki? Nüfuslu kişilerin isimlerini kullanıp milleti dolandıran bir şebekedir. Siz kimsiniz? Sana ne? Sana ne? Bana bak, her boka burnunu sokma. Evet, yeterince iş açtın başımıza zaten. Ne işi ya? Ben siz tahirin adamlarısınız. Su onun tezgah. Vay artistler vay. Yemezler bana bak. Asıl sen bana bak oh. lan. Sen oh. bana bak lan. Ayağını denk alacaksın. Tamam mı? He? Tamam mı? Oh. Güzel. Sonra da uslu uslu işine bakacaksın. Oh. It's back. Come best